Bismillahirrahmanirrahim. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirinin velisidir, dostudur. İyiliği emreder, kötülükten alıkoyarlar. Namazı dosdoğru kılarlar, zekatı verirler. Allah'a ve Resulüne itaat ederler. İşte bunlara Allah merhamet edecektir. Şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Buyurur Rabbimiz Tövbe suresi 71. ayetinde. Allah'ın istediği, Peygamber aleyhisselamın öğrettiği şekilde aile olmak. Bu mübarek günlerde evlilik mayamızın sevgi ile beraber sağlam tutup tutmadığının bir tefekkürünü yapalım. Ailenin sağlam temeller üzerinde huzurla devamını sağlayacak, onu besleyip güçlendirecek olan bir takım değerler mevcuttur. Sevgi, saygı, merhamet, adalet ve sadakat gibi. Sevgi yaşayarak, hissederek gösterilir ve görülmek istenir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminin sevdiği kardeşine sevdiğini söylemesini tavsiye eder. Aynı zamanda sevginin iman ile yakın ilişkisine işaret eden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem müminlerin birbirini sevmelerinin imanın gereği olduğuna vurgu yapar. Öyleyse aile fertlerinin birbirini sevmeleri aynı zamanda dini bir sorumluluktur. Sevgi, aile olmaya adım atıldığı andan itibaren eşlerin birbirini sırtında taşımayı değil, yüreğinde tutmasını öğreten bir eylemdir. Dilin yumuşaklık ve nezaketi, gönlün letafet ve merhameti sevgiyi büyütüp besler. Bunun için davranışlar sevgiyi ya da sevgisizliği görünür kılar. Bilelim ki sevgi davranışları görmek, sevgiyle atılan adımlara ve verilen emeklere şahit olmak, seviyorum sözünü duymaktan çoğu zaman daha etkilidir. Sevginin eyleme dökülmesi kurtarır yuvaları. Evlilik, sevgi sanatını görme ve gösterme hüneridir.
Allah için birbirini sevmek, Allah için birbirini saymak, Allah için birbirine sabretmek, Allah için görevini yerine getirmek. Ve en önemlisi de Allah'ın sende bulunan emanetlerine, yani ailene yine Allah için sahip çıkmak. Allah'a emanet olun.